Yarının sahipleri için yarının suyunu koruyalım. Finish.
Cape Town son yüzyıldaki en kötü kuraklıkla yüzleşiyor. Rezervler tehlikeli derecede düşük seviyede.
Belediye başkanı şehri afet bölgesi ilan etti.
3 yıllık kuraklık, Cape Town'u dünyada herhangi bir şehirde görülen en kötü su krizine sürükledi.
Cape Town'un muslukları 90 günden kısa sürede kuruyacak.
Yağmur belirtisi yok. O yüzden sadece dua etmeliyiz.
Sıfır günü olarak bilinen tarihe geri sayım başlamıştı. Bu tarihte şehir, su kullanımını vatandaş başına günde 25 litreyle sınırlayacaktı.
İnsanlar paniklemeye başladı. Sıfır günü konseptini değerlendirmek için yaklaşık 4 ayımız vardı. Çünkü ya yağmur yağacaktı ya da suyumuz tükenecekti.
Yetkililer ciddi su sınırlamaları uyguladı.
Açıkçası insanların hemen hizaya gelmesi şaşırtıcıydı.
Cape Town, vatandaşlarının su kullanımını radikal ölçüde kısıtlayan ilk şehir. Bu sayede su stoku, kış yağmurları rezervleri doldurana kadar dayanacaktı. İşe yaradı. Ve sıfır günü hiç gelmedi. Cape Town'da yaşananlar dünya için hayati bir ders oldu.
4 milyon vatandaşın buna inanılmaz derecede olumlu tepki vermesi beni umutlandırdı. Yani insanlar fark yaratmak istiyor. İnsanlar önem veriyor.
Dünyanın her yerinde gençler daha iyi bir gelecek inşa etmeye çalışıyor.
Ortak bir hedefimiz var. Bir gelecek istiyoruz. Çok mu büyük bir istek bu?
Pretoria, Güney Afrika'dan 18 yaşındaki Rikalis Raineka onlardan biri. Balık çiftliğine başladığında daha 12 yaşındaydı.
Buradaki özel formüllü bir yem. Balığın optimum olması için gerekli tüm besin maddelerini ve proteinleri içeriyor. Çünkü bu balıkların piyasa büyüklüğüne ulaşması 13 ay sürüyor.
Ama 2018'de Güney Afrika'nın kuraklığı onun büyümekte olan işletmesini tehdit etti.
Su rezervlerimiz kısıtlı. Bu yüzden tüm sistemi yeniden ayarlamamız ve su tasarrufu için yeni yollar bulmamız gerekti.
Çiftliğini kurtarmak için akuaponik adı verilen bir su tasarrufu buluşuna başvurdu.
Su hayvanı yetiştiriciliğini bitki yetiştiriciliği ile birleştiren bir sistem. Balık tanklarının atık suyu kullanılıyor.
Besin değeri zengin olan suyumuz borudan geçiyor. Böylece borudaki bu küçük ağ saksılarda asılı duran bitkiler kökleriyle hem tüm besinleri emiyor hem de aynı zamanda suyu temizliyor.
Bitkilerin köklerindeki bakteriler, balık pisliğindeki toksik atığı ayrıştırıp bitkiler için yiyeceğe dönüştürüyor. Böylece maydanoz, ıspanak ve kara lahana gibi 22 farklı sebze ve otu besliyorlar.
Tüm atık suyumuzu temizleyen büyük bir filtre aslında.
Aralıksız bir geri dönüşüm sisteminde hem bitkiler büyüyor hem de temiz su balık tankına geri dönüyor. Rikalis bildiklerini paylaşmak istiyor. Bu yüzden çift kişilik yataktan bile büyük olmayan, kendiniz yapabileceğiniz bir akuaponik çiftlik geliştirdi.
Bana göre gelecek bu. Büyüklüğü ayarlanabilen ve her türlü topluma veya bahçeye sığabilecek modüler bir akuaponik ünite. Balıkların barındırdığı bir konteyner ve 3 bitki yatağı var. Böyle bir sistem 4 ila 6 kişilik bir aileye düzenli olarak balık ve bitki sunabilir.
Buharlaşmayla kaybedilen suyu tazelemek için haftada 25 litre yetiyor.
Akuaponik ideal çözüm. Aynı anda hem ekin ekebilir, hem insanlara iş verebilir, hem de su tasarrufu yapabiliriz. Hepsi sadece çiftçilik yaparken.
Ama daha az su tüketmeye başlamanın ana yolu, suyla olan bağımızı anlamaktır. Cape Town'lular evde nasıl daha az su tüketeceklerini öğrendi. Kullandıkları suyu geri dönüştürerek, düşük su basınçlı duş başlıkları gibi aletler takarak ve bulaşıkları sudan geçirme gibi alışkanlıkları değiştirerek. Cape Town, suyla olan bağını yeniden tanımladı.
Yarının sahipleri için yarının suyunu koruyalım. Finish.